Evet arkadaşlar, bugün size güzel bir kısa kod programı tanıtacağım. Programda Samsung'la alakalı önce kısa kodları size göstereyim. Evet, cihazın e-mail numarası için test modu, yazılım sürümü, donanım versiyonu. Burada hepsi yazıyor. Size hangisi lazım olursa buradan yavaşça ben götürüyorum. Siz durdurarak yapabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi bütün kodlar var hemen hemen. Samsung'la, evet, Samsung'la alakalı bütün kodlar burada yazılı. Hemen hemen de hepsi var. Çok güzel yapmışlar. Yapanın da eline sağlık. Biz de size bunu sunalım. Belki ihtiyacı olanlar görür, ihtiyaçlarını giderir. Biz de bu konuda size yardımcı olmak için ben bunu videosunu yapmak için şu anda size sunuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu Samsung'la alakalı telefonlar için arkadaşlar. Siz durdurup bakabilirsiniz. Kısa kısa hangisini istiyorsanız. Ee, burada çok değişik telefon markaları var. Kiamo, ona gelelim. Bu nasıl bir telefonmuş ben hiç bilmiyorum. Ee, bunun da aynı bütün ayrı ayrı kısa kodları yazılı. Tabii ki illa bu telefonlarda herkeste vardır tabii ki, ben bilmiyorum ama bunun ihtiyacı olan kısa kodları buradan durdurarak uygulayabilir. Kağıda yazarsınız. Yani aramak zorunda kalmazsınız. Size önerim, maksat elinizin altında bulunsun anlamında. Evet. Burada Huawei. Ee, şu anda aynı onun da kısa kodlarını gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bayağı da var. Çok güzel bir uygulama. Yani Hepsini toplamışlar bizler için. Ben de size bunu video yaptım. Şu anda video olarak size sunuyorum. Umarım işinize yarar. Bir faydam dokunursa memnun olurum. Yorum yazın. Beğeni yapın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bize yardımcı olursunuz siz de. Biz de size bu konuda bir şeyler yardım etmeye sunacağız. Evet arkadaşlar. Oppo diye bir telefon var marka. Bir de ona bakalım. Bu da onun kısa kodları telefonun. Arkadaşlar size lazım olanları kullanın. Size tavsiyem her kodu telefonunuza kullanmayın. Bilmediğiniz kodları kullanmayın. Nasıl yani diyelim. Şuna bir bakalım, buna bakalım değil. Size lazım olanı kullanın. Telefonunuza herhangi bir zarar gelmez, zarar gelmesin derken bilmeden kod size bir yer açar, onaylarsınız. Şurası bozuldu, burası bozuldu demeyin. Yani yanlış bir şey yapmayın. Sadece bozulan neyse ona göre bakın telefonunuzda. Güzel kısa kodlar hepsi de var hemen hemen. Lazım olanı hemen videoyu durdurun orada. Kısa kodunu bir kağıda yazın. Size lazımsa videoyu kaydedin bir yere linkini. Size lazım oldukça izleyin. Aynısı tekrar tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu Oppo denilen telefon markasının kısa kodları şu anda. Evet, L G'ye geçelim. L G yani. Şu anda onun kısa kodlarını gösteriyoruz. L G telefonun. Bununki çok değişik kodları. Gördüğünüz gibi hep sondan yapılmış. Şu anda kısa kodlar olarak sevgili izleyiciler, şu anda Motorola'ya geçelim. Bunun da fazla bir kısa kodu yok yani L G'nin. Umarım sizin işinize yarar. Link, şu anda kısa kodlar vardır. Bunlar da bu kadar. Motorola'ya geçelim. Şu anda Motorola'nın kısa kodlarına bakıyoruz. Aynı burada hepsi yazılı. Benim okumama gerek yok. Hepsini birer birer okursam şimdi kafanızı şişirmiş olmayalım. Burada gördüğünüz gibi bütün kısa kodlar var. Hemen hemen. Evet. Evet. Bayağı da var. Motorola'nın. Motorola'nın daha çok olması lazım. Evet. Çok eski bir marka.
Şu anda gördüğünüz gibi bayağı kısa kodu var Motorola'nın. Çok güzel şu anda. Hangisi lazım olursa orada durdurun. Kodu bir kağıda yazın. İstersen yedek telefondan ya da bilgisayardan telefonun üzerinizde yapabilirsiniz. O size kalmış. Onu ben karışmayayım. Evet, bu da Motorola'nındı. Yukarıya doğru tekrar gideyim. Motorola telefonlar çok herkeste de var. Bayağı eski bir marka. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da Motorola'nın kısa kodları telefonların. Sim kartlar değil arkadaşlar, bu telefonla alakalı. Telefonların kısa kodları, markaların, her markanın burada hemen hemen de var. Evet, Lenovo'ya geçiyoruz. Şu anda Lenovo diye telefonların markanın kısa kodları. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş götürüyorum. Lenovo'nun bütün hepsi de var arkadaşlar. Şu anda evin içinde çektiğim için ufaktan musluk su sesleri gelebilir. Kusura bakmayın. Ayrı bir odamız olmadığı için çalışma için mecbur herhangi bir odada çekim yapabiliyoruz. Evet, Lenovo'nun bunlar. Size lazım olanı kullanın. Lazım olmayanı bulaşmayın. İlla ki hepsini deneyeceksiniz diye bir şey yoktur. Evet. Şu anda şeye geçiyoruz. H T C. Ben bundan bir telefonum vardı. Güzel marka. Çok kullanışlı bir markaydı. Şu anda Samsung'da kullandım bundan sonra. Şu anda elimdeki Huawei yeni telefon, bilmiyorum. Şu anda güzel, kullanışlı. Bunu da elimdekini şey olarak kullanıyorum. Şu anda yirmi, yüz yirmi sekiz gigabayt olduğu için hafıza olarak onun için aldım. Yoksa öbürler pek benim işime yaramıyor. Evet, şu anda lafı uzatmayayım. H T C'nin gördüğünüz gibi kısa kodları arkadaşlar. Onun da hepsi hemen hemen var. Ve lazım oldukça aynı kodları hangisi lazımsa orada durdurun. Kısa kodu yazın ya da uygulayın telefonunuzda kullanın. Yani bu arada yorum beklerim. Beğeni, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Abone olmak sizden bir şey kesmiyor. Bize faydası en azından biz de size videolar yaparız. Herhangi bir konuda, ne konuda video isterseniz yazın. Biz de ona göre videolar yapalım. Arkadaşlar yararlı bir şeyler yapalım. Biz size sunalım. Siz de bize abone olun ki bize bir destek olsun en azından. Şu anda Sony markaya geçiyoruz.
Sony, evet, kısa kodu. Şu anda kısa kodları aynı gösteriyorum size. Evet. Şu anda onun da bayağı var. Sony'de bayağı eski bir marka. Görüyorsunuz. Her kodu var hemen hemen. Lazım olan kodu durdurun, alın, bir kenara yazın ya da videonun linkini unutmayın. Bir kenara kaydedin telefonunuzda. Lazım oldukça izleyin, paylaşın arkadaşlarınızla. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Sony markanın şu anda telefonun kısa kodları görüyorsunuz. Çok güzel uygulama. Evet. Ve diğer herhangi bir telefon markası olabilir. Burada ismi geçmeyen arkadaşların telefonu belki yoktur. Şunlar deneyebilirler. Telefon markam niye yok diye. Şunlar yapabilirler aynı. Çoğu telefona geçerli. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Belki demesinler benim telefon markası burada yok. Acaba ben ne yapmam lazım? Şu kodları deneyebilirler. Bu kodlar herhangi bir telefon bozmaz. Ama içinde program açar. İngilizceniz varsa dikkat edin. Siz zaten o zaman İngilizceniz varsa güzel uygulama kullanabilirsiniz. Ama İngilizceniz yoksa telefonu kurcalamayın. Evet diyeceğiniz yerde hayır dersin. Hayır diyeceğiniz yerde evet dersin. Telefonun herhangi bir değişiğini değiştirirsiniz programını. Ondan sonra düzeltmeye çalışırsınız. Düzeltemezsiniz. Ee, yazık olur. Yani gider bir sürü para verirsiniz. Tekrar düzeltmek için ya da yazılım atarsınız. Kullanabildiklerinizi alın. Kullanamadıklarınızı yapmayın. Yani bilmediklerini bilen birine yaptırın. Şu anda göstereceklerim bu kadar. Ee, ben Şakir Üzümcü. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalım aynı ismimle geçerli zaten. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı, beğen yapmayı unutmayınız. Ee, size bu konuda yardımcı olmam için lütfen yorum yazın. Ne istek varsa, herhangi ne video yapmamı istiyorsanız siz söyleyin, biz yapalım, size sunalım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Sağ olun.